Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Serkan Çayoğlu'nun babası Ümit Çayoğlu'ndan muhteşem bir Instagram paylaşımı geldi. Serkan Çayoğlu'nun anne ve babasının muhteşem bir karesini paylaşan Ümit Çayoğlu'ndan muhteşem görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinin ailelerinden en güzel görüntüleri sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in ailelerinden yepyeni görüntüler ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.